Merhaba arkadaşlar, Dizi Aşkı kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Aşkı kanalında yine sizler için çok güzel videolar hazırladık. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un rol aldığı Kuş Uçuşu dizisinden 3. sezondan yepyeni bir fotoğraf geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve takip etmeyi ve bizi takipte kalmayı, kanalımızı yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.